Evet dostlar. Bugün günlerden pazartesi. Şöyle bir meradayız. Burası Gölye Park. Görüyorsunuz burada hayvanat bahçesi falan da var. Burası benim ara ara yakın mesafe olduğu için av yaptığım bir bölge. Şimdi birazdan buradan tatlı su avı yapacağız. Şimdi bakalım. Hedef balık karagöz, tavalık. Onun haricinde ekstra bir şey gelirse ne ala. Evet, ufak ufak meramıza yerleşelim. Birazdan görüşürüz. Takılmasın, kaldır abi. İlk karagözümüz geldi. Güzel. Maşallah. Köy sandığı abi. Maşallah maşallah. Tavalığımız geldi. He? Güzel. Bu aylarda burası çok güzel balık yapıyor abi.
Değil. Tamam. Evet. Serkan Usta rastgele.
Eyvallah. Dedim ya bu ayda burası çok güzel karagöz yapıyor. Bak bunun da boyu güzel.
Evet.
İkisine de aynı anda vurdu. Bir sen bir ben.
Aynen.
Hemen 5 dakikada 2 balık. Bismillah.
Rastgele.
Seninkini poşete mi attın?
Şu poşete koydum.
Tamam, bunu da poşete koyalım. Hadi bakalım rastgele. Çok alacağız ya. Şuradan kovayı alayım dedim. Hakan abi oltanla vuruş var dedi. Zil haber veriyor hemen. Gene güzel bir karagöz. Devam Hakan abi, ben şu kovayı alayım. Devam. Hakan abi çok sert vurdu. Farkında mısın? Sigara yakmaya fırsat bulamadık ha.
Doğru mu?
Köy sandı abi. Güzel boy. Güzel boy. Çok güzel tavalıklar çıktı. Ne oldu kedicikler? Ne oldu oğlum? Balık mı istiyorsunuz? Farkında mısın? 8 dakika. 8 dakikada 2, 4, 6 balık.
Bir tane vardı arabada, onu da aldım.
Karagöz. Bu kadar balık tutuyoruz yani. Karagöz. Tek tük geziyorlar öyle. Sola sola vuruyor. Var. Karagöz. Ne dedim? Tam Karagöz'ün bu ay en çılgın olduğu zaman Hakan abi.
Evet.
Herhalde 8-10 kilo balık alacağız buradan. <laughs> Hadi bakalım rastgele. Zili çaldırmadı ama bir bakalım yine. Ucunda küçük var gibi artık geliyor ama bilmiyorum. Yemleri almış.
İşte vurdu.
Vay çakala bak.
Az önce vurdu gördüm ben de.
Şu arkadaşlara da, bize izleyen arkadaşlara da bilgi verelim Hakan abi. Dostlar şimdi burada gezer kurşun kullanıyoruz. Bakın makineden gelen misine, direkt makine gövdesinden gelen misine. Bakın o makineden gelen misine şu delikli kurşunu taktık. Firketa ikili normal göl kancası. Şimdi buna ne yapıyoruz? Şöyle dostlara da gösterelim. Yakın gözlüğümü takayım. Bir vuruş sesi duydum. Senden mi geldi?
Bakamıyorum şu an, arkam dönük.
Artık akşam oluyor. Kurtları üçleyelim abi, doğru mu?
Evet.
Az önce de bunda kurtlar vardı. Hepsini almış, gene almış. Bu balık, çakal balık bu saatlerden sonra huyu değişiyor bunun. Bir. Hakan abi. Tasmalı abi vurdu. Sen de. Sola doğru çekme yapıyor ama. Geldi. Dedim ya. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ne dedim sana abi? Havanın kararmasıyla vuruşlar biraz azalacak ama 3-5 parça daha gelir dedim. Güzel boy. Gördün mü Hakan abi? Evet. Kurdumuzu vakit kaybetmeden takalım. Benim kurt yarım kaldı. Hemen atışlarımızı yapalım abi. Evet. Şu kasa düğümümüz. Şuradan. Şurası iyi. Şöyle bir tane köstek hazırlıyoruz. Kurşun. Birinci köstek. Yukarı çıktık. Şurası iyi. Şuraya ikinci kösteği atıyoruz. İki iğneli dip takımı yapalım. Doğru mu Hakan abi? Büyük anca. Misinemizi ıslattık. <clears throat> Ay yavrum benim be.
Ah maşallah. Maşallah. Aman aman aman. Ama Serkan sen de dikkat et.
Heh. Büyük boy da ondan. Görüyor musun? <laughs>
Kocaman.
Şuraya takıldı, alırız. Arkadaşlar dip takım bağlayayım dedim. O ara görüyorsunuz. Büyük bir tane geldi.
Evet, bir tane de buradan geldi. Hazır elim kirli. Aynı anda iki tane.
Bak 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 şerefsize bak nereden atıyor. Geliyor. Telefon. Ben görmedim hiç vuruş.
Ona iki kere vurdu. Ben çekmedim mouse'tan. Dedim kamerayı ayarlayayım da. Ondan sonra çekerim. Seni çekerken dedim ya bak bende de tık tık diyor. Gene var dedim.
Ekim'le Kasım ayı. Şimdi Ekim'in son ortalarındayız. Bu Kasım'ın sonuna kadar, Kasım'da özellikle boylar daha da büyüyecek Hakan abi. Daha da irileşecek. Bol bol. 2-3 seneden beri Kasım aylarında hep böyle hava oluyor burada. Bu şekilde. Şimdi Ekim'deyiz. Bak Kasım'da da böyle olacak. Arada rüzgarlar, yağmurlar. Ama güneşli günler. Çok güzel balık veriyor. Daha büyükleri gelecek. Şu an büyüyor. <coughs> Burası da güzel ama.
Evet.
Hani tesisatlı yayman var. Şuraya baktın mı şundan olduğu yere? Orası da çok güzel. Otları kesmişler. Kocaman geniş alan. Toprak böyle. Direkt su önünde. Burası da çok güzel. Saat 3 gibi Sakarya Nehri'nde <coughs> balık avı yapalım dedik. Hedef balık karagözdü. Nihayetinde karagözlerimizi aldık. 3 saatlik bir av sonucu toplamda 2, 4, 6, 8, 10, 12, 13 parça karagöz almışız. 2 tava balığımız çıktı. Evet. Bize afiyet olsun şimdi. Evet dostlar.
Kapı kilitli.
Balıklarımızı yakaladık. Temizledik. Şimdi de nar gibi kızartıyoruz. Tatlı su balığı biraz kılçıklı olur. Deniz balığı gibi olmaz. O yüzden kısık ateşte bol yağda mısır unuyla bulandıktan sonra ağır ağır kısık ateşte pişiriyoruz. Birazdan nar gibi olacak bunlar. Nar kıvamına gelince afiyetle yiyebiliriz. Şimdiden bize afiyet olsun. Ay maşallah. Cazır diyor vallahi.